Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.
Anıtkabir'e ne zaman ziyarete gitsem bir şey beni çok şaşırtır ve çok hayran bırakır. Atatürk'ün şahsi kitaplığı. Bir devlet insanının şahsi kitaplığının zenginliği bende hep hayranlık uyandırmıştır. Geçen cuma günü Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy ile birlikte Rami Kütüphanesi'ni gezerken ikinci bir olay daha karşıma çıktı. Meğer Fatih Sultan Mehmet'in de şahsi bir kitaplığı varmış ve bu kitaplığında çok sayıda da kitap bulunuyormuş. Tarihle ilgili, felsefeyle ilgili, sağlıkla ilgili birçok kitap ve bir de Fatih sefere çıkarken yanına almak üzere cep kitapları yaptırılmış. Yani cebine ve çantasına sığacak her sefere giderken yanına beş kitap alırmış. El yazması kitapları alır götürürmüş. Kütüphaneyi tasarlayanlar bilerek mi yaptılar yoksa kendiliğinden mi ortaya çıktı? Ama Türkiye tarihinin iki en önemli siması orada bütün o kütüphaneye hakim bir ruh yaratmış. Atatürk ve Fatih Sultan Mehmet. Biri İstanbul'u alarak Doğu Roma İmparatorluğu'nu yıkan, onun yerine Türk yurdunu kuran padişah, ötekisi ise her şeyini kaybetmiş bir Anadolu'dan tekrar Cumhuriyeti yaratan büyük kahraman. Kütüphaneyi gidin görün, siz de etkileneceksiniz.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu. Günün Yorumu.